İzniklilerin tarım faaliyetleri arasında özellikle zeytincilik başta geliyor. Kentin dört bir tarafında yapılan zeytincilik, büyük şehrin karmaşasından kaçan insanların buraya yerleşmelerine de vesile olmuş. İznik artık farklı bir yaşam tarzını benimseyen insanların son zamanlarda tercih ettiği bir kent olarak da ön plana çıkıyor.
Bizim aslında yola çıkış noktamız kızımızın doğumuyla oldu. Ve ilk başta sağlıklı beslenmek, yani hem kendimiz açısından sağlıklı kalmak ve sağlık üzerine bir hayat inşa etmek üzerine neler yapabiliriz diye kafa yormaya başladık. İşin içinde çocuk da olunca birçok şeyi daha önce sorgulamadığımız birçok şeyi sorgulamaya başladık. Yediğimiz yiyecekler, marketten aldığımız ürünler, içtiğimiz su, süt, yoğurt, bunların hepsini tekrar bir ele aldık. Ve gördük ki aslında unuttuğumuz birçok doğrular var. Yani birçok şeyi yanlış yapıyoruz. Sütü marketten kutu süt olarak alıyoruz. Yoğurdumuzu marketten alıyoruz. Ki bunlar çok eskiden kendi çocukluğumuzda aslında yaptığımız şeylerdi. Sütçüden sütümüzü alırdık. O sütle yoğurt yapardık. Bu süt, yoğurdumuz bazen tutar, bazen tutmaz ya da ekşiyebiliyordu yoğurdumuz. Bu şekilde başladık ve bu bir farkındalık oluşturdu bizde. Ve aslında buna bir başladığınızda bunun devamı zaten çorap söküğü olarak geliyor. Sıra zeytin ve zeytinyağına gelince hani zeytin ve zeytinyağı her ikisi de en değerli besinlerden birisi. Bu hem büyükler için hem çocuklar için geçerli. Ne yapabiliriz, nasıl bulabiliriz derken kendimizi İznik'te bulduk. İznik doğası, tarihi, iklim şartları, coğrafyası açısından çok farklı bir bölge. Çok da güzel bir bölge. Konum olarak biraz sanayileşmenin uzağında kalmış bir bölge. Bunu biz avantaj olarak görüyoruz. Geçimini hemen hemen İznik'teki her ailenin bir zeytincilikle bir bağı mutlaka var. Mutlaka zeytin zamanında hasat ettiği bir bahçesi var. Dolayısıyla aslında zeytinin içinde doğmuşlar ve zeytinle büyümüşler ve zeytini en iyi bilen bölgelerden birisi. İznik zeytini de genelde burada trilye tipi ya da gemlik tipi, genelde gemlik tipi olarak biliniyor. Trilye olarak yetiştirilen ağaçlardan elde edilen zeytinler genelde sofralık olarak değerlendiriliyor. Ama yamaç bölgelerde de çok güzel yağlıkları çıkıyor. Bu yüzden İznik'e geldik.
Ve bizim ufak ilk başta bir hobi tarzında başlayan ve sadece kendimize yönelik olarak başladığımız bu çalışmamız daha sonra ilk önce yakın çevremize, sonra bunun getirdiği ilgiyi görerek böyle bir ihtiyacın, yani böyle bir arayış içinde sadece kendimizin olmadığını görerek ufak ufak bunu bir iş dalına çevirmeye başladık. Böylelikle hem çok sevdiğimiz, yani doğayla uğraşıyoruz, toprakla uğraşıyoruz. Çocuğumuz bu ortamda büyüyor ve aynı zamanda da işimiz de bu olmuş oldu. Aslında bizim eşimin de benim de profesyonellik alanlarımız, uzmanlık alanlarımız farklı, bambaşka bir alandan. İlk başta bu işe başladığımızda İznik'te de değildik. Daha sonra radikal bir karar alarak İznik'in Çamdibi köyüne yerleştik. Burada çok da güzel karşıladılar bizi. Yani biz Çamdibi'ni daha önce hiç bilmiyorduk. Ama çok güzel bir ortam, çok güzel ilişkiler var. Bizi gerçekten çok güzel karşıladılar ve yardımcı oldular. Yani hiç yabancılık çekmedik diyebiliriz. Çocukların böyle bir ortam içinde büyümesinde en güzel sonucu emeğin nasıl olduğunu görüyorlar. Ve bir ürünün nasıl büyüdüğünü, yani zeytinin, zeytin ağacından toplanmanın ötesinde bir zeytin tanesinden bir zeytin ağacının olabildiğini, önce fidan, sonra ağaç, sonra onların toplanıp işlenebildiğini görüyorlar, tanık oluyorlar. Ve toprakla, bahçeyle uğraştığımız için bir ağaca çıkabiliyor. Yani bugünümüzde aslında çok büyük bir lüks. Toprakla uğraşabiliyor. Domatesten aldığı bir tohumu ekip, dikip onu çimlendirebiliyor ve onu bir fide haline getirip hatta ondan daha sonra ürün aldığına şahit olabiliyor. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey. Artı gönlünce koşup oynayabiliyor. Ağaçlara tırmanıyor, bisiklete binebiliyoruz. Hemen üstümüz orman, ormanda yürüyüş yapabiliyoruz ki şeyi saymıyorum. Yani sürekli içinde bulunduğumuz ortam aslında havası, suyu tertemiz olan bir ortam. Onun dışında hemen 50 metre ötemiz çam ormanları. Gerçekten çamın dibindeyiz aslında. Çok güzel, hoş bir ortam var. Yani çocuklar için. Burada dursuz demenizi gerektirecek çok fazla bir şey olmuyor. Çünkü hani kirlendi, işte üstü toprak oldu zaten bahçede ve çocuklar enerjilerini atabiliyorlar. Hayatı gerçekten yaşayarak burada görebiliyorlar.
İznik arazisinin topraklarının gerçekten verimli olması, yani bu topraklarda herhangi bir ürün iklim koşullarında bir sıkıntı yoksa çok rahatlıkla yetişebilecek zengin topraklara sahip. Burada aynı zamanda İznik Gölü'nün verdiği bir avantajdan dolayı su sıkıntısı yok. Bu bölgelerin zeytinleri toprağın sağladığı minerallerden dolayı da gerçekten lezzetli. Öncelikle zeytinin sofralık olabilmesi için belli bir tane büyüklüğüne erişmiş olması gerekiyor. Bazı dönemlerde zeytin gerçekten çok yoğun çiçek yapar ve bu çiçeğin büyük bir çoğunluğu meyveye dönüşürse zeytin ağacı bütün meyveyi olgunlaştırmaya gücü yetmeyebilir veya çok geç zamana tekabül edebilir. Yani hasat zamanı Ocak aylarına kadar bulur ki bu da sert kış aylarına denk geldiğini hesaplanırsa hasatını gerçekten zorlaştırır. Bu konuda üretici bu tür zeytinleri yağlık olarak değerlendirmeyi tercih edecektir. Ama zeytinler sık değil de hafif seyrek veya seyreğe yakın oranda üretim yaparsa zeytin ağaçları bu noktada taneleri büyük olacağı için genellikle kahvaltılık olarak değerlendirilir. Bu bölgenin toplanan zeytinler daha sonra kalibrasyon makineleri var. Onlardan elenerek, geçerek çeşitli boylara ayrılır. Bunlar elek üstü, 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 4 numaradan sonrası zaten direkt ekonomik olarak işlenmediği için yağlık zeytin olarak sıkımı yapılır ve zeytinyağı olarak satışa sunulur. Üreticilerden zeytin ve zeytinyağı alırken kaliteyi her zaman önemsenmediğini, kalitenin tesadüfen ortaya çıkabildiğini fark ettik. Biz ise bu kalitenin sürekliliğini olması gerektiğini ve bunun da ancak kendimizin üretime girerek yapabileceğimizi gördük. Mesela şöyle örneklemek gerekirse zeytin toplanıyor, çok güzel ağacından toplanıyor. Ama o zeytin eğer kahvaltılık zeytin yapılmayacaksa maksimum 24 saat içerisinde yağhaneye götürülüp sıkılması ve zeytinyağına dönüştürülmesi gerekiyor. Ama lojistik ve ekonomik sıkıntılardan dolayı bu her zaman gerçekleşemediği için birçok zeytin çürümüş, bozulmuş, zedelenmiş olarak yağhaneye ulaştığı için dolayısıyla ürün kalitesi kaybolduğu için zeytinyağının kalitesi de bozuluyor. Biz bunların önüne geçmek için bizzat butik ama kaliteli zeytinyağı üretimi hedefledik.